Merhaba, Amerika'da Profesyonel Meslekler serimizde bugün sizlere iklimlendirme teknisyeni mesleği hakkında bilgi vermek istiyoruz. Binaların ve endüstriyel alanların iklimlendirme ve soğutma sistemlerinin kurulmasını sağlayan meslek dalına iklimlendirme teknisyenliği denir. Meslek dalı, çeşitli soğutma ve ısıtma sistemlerinin projelendirilmesi, üretilmesi, kurulması, tamir ve onarımı ile ilgilenir. iki bin on dokuz yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde üç yüz kırk iki bin kırk kişi iklimlendirme teknisyeni olarak çalışmaktaydı. En çok istihdamın olduğu eyaletler sırasıyla Florida, Kaliforniya, Texas, New York ve Pennsylvania eyaletleri. Diğer eyaletlerle ilgili bilgiyi sayfanın altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu tablodaki en dikkat çeken veri, Kaliforniya eyaletinde yaklaşık olarak Florida eyaletine göre iki kat daha fazla kişi yaşamasına rağmen Florida eyaletinde daha fazla iklimlendirme teknisyeni çalışıyor olması. Bu da iklim şartlarının bu mesleğin iş bulması açısından ne kadar etkili olduğunun bir göstergesi. Herkesin bildiği gibi Kaliforniya eyaleti yıl içerisinde ılıman bir iklim gösterirken Florida eyaleti daha çok tropikal bir iklim göstermekte ve yazları çok sıcak olduğu için daha fazla soğutma sistemlerine ihtiyaç duyan bir eyalet. iki bin yirmi altı yılına kadar her yıl kırk iki bin sekiz yüz iklimlendirme teknisyeni iş bulma şansına sahip olacak. En çok istihdam artışı beklenen eyaletler sırasıyla Florida, Kaliforniya, Texas, New York ve Pennsylvania eyaletleri. Diğer eyaletlerle alakalı daha geniş bilgiye sayfanın altındaki linkten ulaşabilirsiniz. iki bin on dokuz yılında bir iklimlendirme teknisyeni Amerika'da ortalama olarak kırk sekiz bin yedi yüz otuz dolar yıllık maaş alıyor. En yüksek maaşın olduğu eyaletler District of Columbia yani Washington, Alaska, Connecticut, Massachusetts ve Hawaii eyaletleri. Diğer eyaletlerle alakalı geniş bilgiye sayfanın altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu mesleğe yeni başlayanlar genellikle lise sonrasında alınan ek mesleki eğitimle bu mesleğe başlıyorlar. Mevcut çalışanların eğitim durumunu inceleyecek olursak yüzde kırk ikisi lise veya dengi bir okul mezunu, yüzde yirmi sekizi liseden sonra herhangi bir eğitim alıp, e, bu mesleğe geçen, yüzde on dördü iki ya da üç yıllık bir ön lisans programı tamamlamış, sadece yüzde beşi bir lisans programı tamamlamış kişilerden oluşuyor. İklimlendirme teknisyenliği eğitimi almak isteyen kişiler sayfada gözüken linkten bu okullar hakkında bilgi sahibi olabilirler. Bazı eyaletler bu kariyerde çalışmak için mesleki lisans talep edebilirler. Bu konuda eyaletlerin taleplerini yine sayfadaki linkten ulaşabilirsiniz. Meslek içerisinde terfi etmek ya da daha iyi iş bulabilmek için bazı sertifika programlarını da sizlere tavsiye ederiz. Yine bu sertifika programlarını sayfada gözüken linkten ulaşabilirsiniz. Yine sayfadaki linkten bu meslekle ilgili çıraklık imkanlarına da ulaşabilirsiniz. Sizleri Kariyer One Stop Kurumu'nun İklimlendirme teknisyenliği hakkındaki videosuyla baş başa bırakırken, derneğimizin kariyer konuşmaları serisinde Şemsettin Efe Bey'in nasıl iklimlendirme teknisyeni olduğunu anlattığı e, programı da izlemenizi tavsiye ederiz. Her birinizin kariyer yolculuğunda başarılar dileriz.
Whether at work or at home, we depend on heating, air conditioning, and refrigeration mechanics and installers, called H V A C R technicians, to keep indoor air clean and comfortable in all seasons. H V A C R technicians install electrical wiring and connect fuel and water supply lines to create climate control systems. They also connect systems to air ducts and install controls for customers to set temperature and humidity levels. Some H V A C R technicians specialize in areas such as commercial refrigeration or solar panels. Following government regulations is critical for installation and repairs, including proper handling and disposal of fluids and pressurized gases, and recycling or conservation of refrigerants. H V A C R technicians work at times in thorny conditions. They have one of the highest rates of injuries due to electrical shock, burns, muscle strains, and injuries from heavy equipment. They often work in cramped spaces, sometimes in high heat or deep cold. Most technicians work for construction contractors on systems in homes, schools, hospitals, stores, or office buildings. Working full-time is typical, with occasional evening or weekend shifts. During peak seasons, they often work overtime or irregular hours. As systems become increasingly complex, employers generally prefer applicants with a certificate or related associate's degree, or those who have completed an apprenticeship. Workers may need to pass a background check. Some locations require H V A C R technicians to be licensed.